Evet, devam ediyoruz. A K P Ar Ge Başkanı Mustafa Şen bilimsel yöntemlerle yapıldığını söylediği anket sonucunu açıkladı ve Erdoğan en yakın rakibinin iki buçuk katı oy alıyor dedi. Evet, bilimsel yöntemlerle yapılmış anketler bunlar, öyle diyor. A K P Ar Ge ve Eğitim Başkanı Mustafa Şen bilimsel etik kurallara uygun yaptırdıkları anketlere göre Cumhurbaşkanlığı adaylığında Erdoğan, Erdoğan en yakın rakibinin iki buçuk katı oy alıyor iddiasında bulundu. Gazete Duvar'ın haberine göre A Haber'de canlı yayımlanan satır arası programına katılan Mustafa Şen, bilimsel seviyeleri yüksek olan bilimsel etik kuralı, kurallarına uyduğuna inandıkları insanlara yaptırdıkları anketlerin sonuçlarını açıkladı. Yaptırdıkları son anketlerde A K P'nin birinci sırada olduğunu öne süren Şen, pek çok anket yaptırıyoruz. Aslında ben oran vermem ama bir tanesi otuz altı küsür oluyor, bir tanesi otuz yedi, diğeri de otuz yedi küsürü buluyor. Bu sıralar otuz altı otuz sekiz aralığındayız. Bunun yukarıya doğru ilerleyeceğini düşünüyorum diye konuşmuş. Alınan tedbirlerle enflasyonun düşmesi ve fiyat istikrarı, istikrarı sağlanması halinde oy oranlarında yükseliş olacağını savunmuş ve Cumhur İttifakı oylarını biraz daha yükseltecek demiş. Lider bazında da parti bazında da algı seviyelerine ilişkin de çalışma yaptıklarını söyleyen Şen, anketlerde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan'ın birinci sırada çıktığını öne sürerek birinci sırada Erdoğan çıkıyor, kırk beşe yakın oy alıyor. En yakınındakine iki iki buçuk kat fark atıyor. Sonrasında başka isimler çıkıyor. Altılı masadaki genel başkanların da oy oranları çıkıyor. Küçük küçük yüzde bir iki ifadelerini kullanmış. Evet, altılı masadaki liderlerin oy oranları yüzde bir iki civarında ve bunu bilimsel yöntemlerle yapıyorlar anket çalışmalarını.